Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir Baymak Duatech kompakt modelimiz müşterisine kavuştu. Hayırlı olsun. Güzel bir montajın sonundayız. Şöyle kombimizin montaj bağlantıları arkadaşlar. Eski ferroli kombimiz vardı. Onu sökerek alt bağlantıları komple değiştirdik. Gaz vanası, gaz fleksini, işte plastik aksam vanalarını, yoğuşma giderini P P R C boruyla şöyle alarak kapı eşiğinden şöyle buzdolabının arkasından lavabo giderimize verdik. Şöyle burası balkon gömme olduğu için iki metre ilave baca kullandık arkadaşlar. Şöyle bir metre, iki metre işte dışarı kadar çıkmak zorunda. iki metre ilave bacamızla bacamızı taktık. Ocağımızın vanası, işte ocağımızın hortumu. Doğalgaz testimizi yaptık. Kaçak göçek yoktur. Ankara Şentepe'den, Keçiören Şentepe, Yeni Mahalle Şentepe'de geçiyor olabilir. Şentepe'den tüm herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Ankara'da kombi taktırmak isteyen, proje işlemleri, tesisat işlemleri e, gibi işlerde kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Bayramdan sonra bu e, dördüncü işimiz, son hız devam. Buranın sahibiyle de YouTube aracılığıyla tanıştık. Sağ olsun, e, daha kendisini hiç görmedim ama işte e, işimizi bitirdik. Onda emanetçiler var. Daireyi açmış. İşte e, mont kaynana, kayınvalidesi. Kayınvalidesi dairesini açtı. Montajımızı bitirdik. Daha kendisini de hiç görmedim. Sağ olsun. E, işte montajımızı bitirdik. Ödememizi karttan çektik. Kendisine hayırlı olsun. Gerçek güzel bir seçim yaptı. Kombi gerçekten güzel.
Güzel güzel, Allah razı olsun.
WhatsApp'tan, Telegram'dan e, video ve resim göndererek teklif ve fiyat verebiliriz. Ankara ili sınırları içerisinde olmanız yeterli. Ücretsiz keşifimiz var. Gelir yerinde bakarız. Teklifimizi veririz. Fiyatımızı veririz. İşimizi bitiririz. Dört dörtlük teslim ederiz. Ondan sonra ödememizi alırız. Önden para pul istemiyoruz sizden arkadaşlar. Kombide karar vermeniz yeterli. Gelir nereden ne olacağını, kırma dökme oluyor mu olmuyor mu onu da gösteririz size. Dört dörtlük teslim eder. Ondan sonra ödememizi alırız. Ankara Başkent Gaz'dan yetkili firmayız. Telefon numaram videolarımın altında vardır. Kesinlikle çekinmeden e, teklif ve fiyat isteyebilirsiniz. Ankara'da kombi işi bizim işimiz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, Ankara'da kombi işi bizim işimiz, tesisat işi bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır.
Tekrardan müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Gerçekten güzel bir kombi. Dediğim gibi Şentepe'den herkese, tüm dünyaya selamlar, saygılar. İyi günlerde kullanın. Ablacığım hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın.
İyi günlerde kullanın. Gerçekten güzel oldu. Kırma dökme yapmadan.
Bol kazançlar versin Allah sana.
Herkese iyi günler diliyorum. Videomu beğenmeyi e, unutmayın. Abone olmayı unutmayın YouTube kanalımıza.
Bizlere başvurun.
Bizlere başvurmadan, dediğim gibi teklif fiyat almadan karar vermeyin. on yerden fiyat alın. En son bizde e, teklif aldığınızda fiyatımızın uygun olduğunu zaten görürsünüz. Saygılar diliyorum. Herkes kendine iyi baksın. Ankara'dan bol bol selamlar arkadaşlar.